Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşan kış aylarıyla birlikte bu şekilde kalın, kışa uygun bir ip kullanmak istedim. Her türlü örgüye kullanabileceğiniz bir model anlatmak istiyorum sizlere bugün. Modelim 2 ve katlarından oluşuyor. Çift ilmekleri hesaplayarak öncelikle ilmeklerinizi ayarlamalısınız. İpim kalın olduğu için 4 numaralı şiş kullanıyorum. Önce ilmeklerimi şişime attım ve hemen örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün arka yüzündeyim ve ilk sırasındayım. İlk sıramı bir sıra ters örerek tamamlıyorum. Boyunluk, şapka gibi örgülerde kullanabileceğiniz, kalın iplerde nasıl durduğunu görmenizi istediğim bir model. Bebek örgülerine de çok yakışacaktır. Görünüm olarak da nohut modelini andıran çok daha kolay yapılan bir örnek. İlk sıramı arka yüzden ilmeklerimi ters örerek tamamlıyorum. Ön yüzüme geçtiğim zaman kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimin ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir tane yeni ilmek çıkartıyorum. Ve bu ilmeği şişime geri takıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu yeni çıkarttığım ilmek ile yanındaki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Ve sonraki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Hiç ara vermeden devam ediyorum. İki ilmeğimin ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve şişime geri takıyorum. İpimi örgümün ön tarafına geçiriyorum. Sonradan çıkarttığım ilmeği yanındaki ilmek ile birlikte ters örerek kesiyorum. Yanındaki ilmeği de ters olarak örüyorum. İki ilmek üzerine uygulanan bir model. Sayılarınızı ayarlarken çiftli ilmeklerden ayarlamalısınız. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Ve her iki ilmeğe bu modeli uyguluyorum. İkinci ilmeğimin şu şekilde göstereyim. Ara boşluğundan giriyorum ve buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeğimi şişimin başına tekrar geri takıyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örerek topluyorum. Sonraki ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
Önce ilmek, iki tane olan ilmek sayısını 3 taneye çıkartıyoruz. Sonra artırdığımız ilmeği ters örerek birlikte yanındaki ilmekle kesiyoruz. Bu da bize örgümüzde boyut kazandırarak kabartmalı bir görünüm elde etmemizi sağlıyor. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Bu iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. İkinci ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde modelimi uygulayarak devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ters örerek örgümü tamamladım. Modelimin arka yüzüne geçtiğim zaman burada düz görünen bütün ilmeklerimin hepsini terse çevirerek örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Arka taraftan ilmeklerimin tamamını ters ördükten sonra tekrar ön tarafa geçiyorum. Bu defa iki modelimin arasındaki bölüme modeli kaydırmam gerekiyor. Kenar ilmeğini aldım. Bir önceki sırada ilk iki ilmeğime modelimi uygulamıştım. Ama bu defa önce bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki iki ilmeğimin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum ve şişime geri takıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Yanındaki ilmeği ters ördükten sonra aynı şekilde iki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartıyorum. İki modelimin arasına bu defaki tomurcuk modelimi kaydırmış oluyorum böylece. Görünüm olarak dediğim gibi nohut modeline birebir benziyor. Fakat örülüşü nohut modelinden biraz daha kolay ve yapımı tamamen farklı.
Sondaki iki ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Burada düz görünen ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Örgünün arka yüzü bu şekilde bitene kadar sürekli ters olarak örülecek. Arka yüzden ilmeklerimi ters örerek tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Bu defa ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini aldım. İlk iki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartıyorum ve şişime geri takıyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Bu iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Yanındaki ilmeği de ters örüyorum ve aynı şekilde iki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartarak modelime devam ediyorum. Bu modeli yaparken iki ilmeğin arasından çıkarttığınız ilmeği biraz uzatarak gevşek bırakın. İpi ön tarafa alın ve iki ilmeği birlikte kesin. Böylece buradaki kabartmalı boyut daha fazla olacaktır. Modelimizin gördüğünüz gibi biraz ilerlemiş hali bu şekilde tomurcuklu ve kabartmalı bir görünüme sahip. Burası modelimin arka yüzü. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.